Merhaba arkadaşlar, şimdi pardon, <laughs> evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi G T A beş oynuyoruz. Şöyle e, PlayStation'dan oynayacağız. Göstereyim bunu da. Ben şöyle kenara geçiyorum ve size iyi seyirler diliyorum. Bugün Michael karakteriyle birlikteyiz. Bu arada arabalarımız var. Şöyle şu arabayla bir çıkalım. Bunu dağıttım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın. Sadece sizden tek isteklerim bunlardı. Şu polisten bir kurtulalım önce biz şöyle. Hemen bir kendimizi öldürelim. Sonra Allah. <laughs> Korktum. Şöyle hemen arkadaşlar arabamızı alalım. Sonra aldığımız arabayı modifiye edelim. Evet arkadaşlar, G T A beşin serisini başlatmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur onu da e, söyleyebilirsiniz bana. Bu arada arkadaşlar G T A beş hangi modda oynuyorsun falan derseniz e, ben sadece hikaye modunda oynuyorum.
You did not just touch me.
Kız sen ne çabuk düştün. Neyse oğlum.
Douchebag.
Ne diyorsun kız?
Whatevs.
Hı, şuradan
Jesus.
yürü. Şöyle bir tane taksi çağıralım. Evet. Taksi taksi. Taksi Mehmet. Mehmet abi hemen. Araba çalmak isterdim de arkadaşlar. Yani araba çalardım da. Şimdi onunla uğraşmam.
On its way, sir.
Polis molis geleceğim.
Thanks for calling. Appreciate it.
Videoyu çekemeyeceğim sonra diyecekler sen G T A beş izliyorsun, oynuyorsun işte. Allah silah aldım. Bismillah ne oldu lan? Taksi. Arabanın önüne atlasak ne olur acaba? Allah.
Damn.
Aa, arabanın üstüne çıkacağım, dur. Dur dur.
You're just one of those crazy Rays, aren't you?
Aa çıktım. Allah düştüm, Allah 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 takla. Taksimiz de geldi. Dur taksi geldim, dur.
Look me in the ass!
Evet geldim. Dur. Hı. Beni nereye götüreceksin? Beni şeye götür. Ee, şuraya götür. Aynen buraya götür. Şimdi biz arkadaşlar internetten hemen alacağım, oraya götür bir dakika. Alacağımız arabayı şöyle kapayalım. Kapayamadım. Neyse. Alacağımız arabayı hemen şöyle geri, Allah mı bir şeyler oluyor. Arabayı çarpmamak. Alacağımız araba arkadaşlar bu. Bunu alacağım. Rengi mavi olsun. Şöyle satın al diyelim. E, on dört bin beş yüz lira. Ver bakayım. Pardon, on dört bin nereden çıktı? Bir arabaya on dört bin verirsen Tofaş bile alamaz. Allah. yüz elli dört bin verdik herhalde. Şöyle Let's go, let's go, let's go. Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim. Güzel olmuş mu onu da yorumlara yazın.
That's the rifle, man.
Geldik. Lan neden beni burada bıraktın? Gerizekalı.
Get the fuck out of here!
Hayır, hayır.
All right, here you go.
Neyse, ben vazgeçtim. Hey. Hadi git. Hey. Hadi git. <laughs> Ah ah. Oh my god.
I don't really pay attention, but
Of arkadaşlar arabaya bakın. Sana demedim. Ya neyse zaten alırız ya, alırız, sıkıntı değil. Hemen gel. Oo, bu araba da güzelmiş. Hemen garajımıza girelim, girelim, girelim. Arabamızı aldık zaten biliyorsunuz. Eh, bakalım güzel bir arabamız olacak mı artık? Michael'a güzel düzgün bir araba alalım ya. Ben sıkıldım o Audi'den. Michael'ın kendi arabası nedense hiç değiştiremiyoruz arkadaşlar. Satamıyoruz, alamıyoruz, edemiyoruz. Aha. Uf. Şu arabayı da ben koymuştum bu arada. Bu da lazım olduğunu kullanacağız. Çok güzel değil ama bunu idare etmemiştim. Arkadaşlar yalnız rengi çok fena olmuş. Şöyle müzik kapayalım. Evet, şimdi direkt modifiyece gidelim şöyle şuradan. Dombili, dombik. Çarpar mısın? Ha, çarp çarp. O Santos modifiye edelim aynen. Hadi gidelim. Hadi gidelim buralardan. Of, motora bak. Allah, geçtik geçtik. Oh, son anda. Sonra arkadaşlar bu arabayla drift yaparız. Drift atarız diye düşünüyorum. Her neyse bir arabamızı aldık zaten. Önce bir modifiye. Allah Allah Allah. Anam ne oluyor? Ah. Uş, motorlara bakın. Motora ateş edelim. Heh. Gitti. Ali Usta ben geldim bak, arabayla geldim. Diyor ki araban ne şahane diyor. Of. Ama gerçekten de güzel bir arabamız oldu. Şöyle hemen şunları en son yaparım.
Şunu yapıyorum. En güçlü motor. Şu olsun aynı. Kornayı hiç ellemiyorum. Işıklar şu olsun. Plakamız özel plaka. Şöyle olsun. Rengimizde de hiç oynamıyorum. Renk çok güzel. Çatı diyor. Çatı ne oluyor? Ha şu. Aynen. Aa! Arkadaşlar bakın. Bunu yaptığımızda bakın. Far normal açık bak. Bunu yaptığımızda kaplama gibi oluyor. Aynen bunu yapalım bak. Güzelmiş. Rüzgarlık tabii ki. Oy olmaz olmaz. Süspansiyon yapalım.
Now that's gonna be a smooth ride.
Şanzıman yapalım. Turbo zaten. Teker çellemeyeceğim. Teker çok güzel. Camlar şunu yapalım. Hatta tekere şu aksesuarlarını yapalım rengini. Renk uymuyormuş ya. Neyse. Kurşun geçirmez lastikler.
Best tires on the market.
Siyah lastik. Sarı yapalım. Tek, tekerleri de değiştireyim ya. Neyse. Şunu güzel. Aynen. Sarı yaptık. Kırmızı yapalım bunu da. Tamam zaten bitti. Of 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 yakıyor. Aa arkadaşlar bakın. Bu arabayla sahile gidelim. Aynen sahile gidelim. Şuradan ne önce bir kıyafet üst baş değiştirelim. Hemen şuraya gidelim, bir tıraş olalım. İnşallah zaman yeterse de arkadaşlar sahile gidelim. Of of baba. Baba babuş. Allah Allah çarpıyor. Ay ay Allah bismillah ne oluyor? Korkuyorum. Ay çarptım. Neyse bir şey olmadı. Hemen şuraya park ediyorum. Allah. Neyse yan yana park ettik. Şuradan gidelim.
I'm very
Üst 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 biş ne ya? Üst baş bir değiştirelim. Beyaz tişörtümüz var. Of Michael'ın döneri yakıyor.
Make sure you're
Hemen arabamıza Allah ne oldu? Ha, korktum. Hemen arabamıza binelim. Lan binemiyorum. Tıraş olalım. Hatta tıraş sonra yapalım ya. Ya da olalım ya. Ay kararsız kaldım.
Hemen şuraya park ediyorum. Bura ne? Boş. Oo, oo, arkada büyük bir araç var. Oo, şurada güzel büyük bir araç var. Güzel bir araç var. Jeep. Ha, güzel dedim de buymuş. Ben de şey sandım arkadaşlar. Böyle şu olur ya, Range Rover falan. Onları zannettim vallahi yemin ederim. Hı. Direkt koş koş koş. Allah, arabanın kapısını örtmedik. Oo, bu berbere geldik. Bu berber çok güzel. Uuu, Mahmut abi nasılsın? <laughs> Mahmut abi. Şöyle abi, sakalları hiç elleme, direkt saç çok uzadı ya. Bağlayacağız saçı. Saçı şöyle yapalım. Şunu mu yapsak? Neyse boşver. Saç bunu yap abi.
You are such a pleasure to work for. I could do you all day.
Sakallar güzel. Arkadaşlar ee, sahile gidemeyeceğim. Neden diye sorarsanız zaman yetmiyor çünkü biliyorsunuz.
Bye-bye, beautiful.
Ee, bundan sonraki bölüm... Of, yakışıklı oldu. Neyse. Bundan sonraki bölümde de arkadaşlar sahile gideceğiz bu arabayla. İnşallah. Ya da e, Zentorno mu kiralasak? Neyse bakalım arkadaşlar, ona bir bakarız. Şöyle ben şurada videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arabamız da böyle. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.